Herkese merhabalar. Bugün sizlere FN90 ters bahis sitesini tanıtacağım. Öncelikle anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmak ya da yapmamak sizin tercihiniz. Evvela size Telegram grubumu göstereyim. Şöyle FN90 Türkiye grubu var. Telegram grubum. Bu bana ait bir grup. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu site birkaç aydır faaliyet gösteriyor. Çok sağlam bir sistem gibi duruyor. Minimum yatırım 7 dolar ve minimum çekim 8 dolar. Kesintisi, para çekimlerinde kesintisi %10. Bu da FN90'ın kendi Telegram kanalından aldığım çekim kanıtları. Şöyle bakın. 6. ayda çekimler. Şöyle 5. aya kadar çekimler var. Yani bu da sistemin eski olduğunu gösteriyor. Ben güvenilir gördüm. Artık siz nasıl görüyorsanız. Şöyle yurt dışı bir sistem. Afrika ülkelerinde birisinde kurulmuş. Şöyle fotoğrafları var. Yani son fotoğrafı kaç Haziran? 12 Haziran'da denk geliyor. Bakın şöyle kanalı 12 Haziran'da oluşturmuşlar. Maçların paylaşıldığı grup ayrı. Şöyle VIP grubu var. Bizim kendi mentörümüz var burada. Jonan. Nerede kendisi? Aha, bak bu bizim mentörümüz. Jonan. Evet. Sisteme geçelim hemen. Şöyle Agent Center kısmı var. Yatırım yapmadan burada kendi referans linkinizi paylaşamıyorsunuz. Öncelikle yatırım yapmanız gerekiyor. Bu sistemde kayıt bonusu yok. İlk yatırım bonusu var. İlk yatırım bonusu şu şekildedir. Event Hall kısmına giriyorsunuz burada. Yatırım yaptığınız zaman zaten otomatikman geliyor. Yani mesela buraya 7 dolar attınız. Şöyle Event Hall kısmından First Recharge Reward. Buraya basacaksınız. Şöyle Apply dediğiniz zaman uyguluyor zaten. Kendisi otomatikman direkt bakiye yansıyor. Başlangıçta kayıt olurken 7 dolar yatırırsanız 0.5 dolar bonus veriyor. 15 dolar yükleme yaparsanız 1.5 dolar bonus veriyor. 60 dolar yükleme yaparsanız 5 dolar bonus veriyor. 150 dolar yükleme yaparsanız 12 dolar bonus veriyor. Vesaire vesaire. Bir de platformun ikinci ilk yatırım bonusu var. Şöyle 100 dolar yatırana 7 dolar, 300 dolar yatırana 15 dolar, 500 dolar yatırana 20 dolar, 1000 dolar yatırana 50 dolar vesaire vesaire. Sistemde para çekimi için sistemin vermiş olduğu bir tane maçı oynamanız gerekiyor. Ya da kendiniz maç oynayın. Ya en az bir maç yapma şartınız var.
Şöyle withdraw kısmına gelin. Burada para çekimi için USDT TRC20 ağınızı eklemeniz lazım. Ben eklemiştim zaten. <clears throat> Şöyle burayı seçeceksiniz. Minimum çekim 8 dolar diyor. Ben şu an bakiyenin bir kısmını çektim. O yüzden çekim yapamam. Çünkü bakiyem az. Buraya girdiğiniz zaman size e-posta adresi istiyor. E-posta adresini gireceksiniz. Ondan sonra kod gelecek. Bu şekilde çekimi gerçekleştiriyorsunuz. Recharge kısmında ise para yatırma kısmı burası. UTRC1 kısmını seçiyorsunuz buradan. Ardından mesela yükleme yapacağınız miktar ne? Minimum yatırım zaten 7 dolardı. 7 dolar mesela. Confirm Recharge. Evet, şöyle adresi kopyalıyorsunuz ve Binance'tan ya da Binance TR'den gönderebilirsiniz. Ama Binance olması şart. Uygulamanın kendi çevrim içi müşteri hizmetleri var. İstediğiniz zaman konuşabilirsiniz. Uygulamayı buradan indirebilirsiniz. App Download. Activity Income, burada verilen bonuslar gözüküyor. Card Manager. Bu da eklediğiniz TRC20 ağını gösteriyor. Ya bu arada platforma üye olduğunuz zaman edit kısmı var. Şuradan çekim şifresini oluşturuyorsunuz. Yani çekim şifresi 6 haneli sayıyla koyacaksınız buraya. Bunu sakın unutmayın çünkü para çekerken bu şifreyi kullanacaksınız. Bir de gerçek isminizi kullanacaksınız. Buraya yazacaksınız. İsim soy isim şeklinde. Trade kısmında oynadığınız maçların özeti gözüküyor. Şu anda ben bu maçı oynadım. Rakhine United ve Yangon. Yani genel olarak platformun verdiği oranlar da çok güzel. Mesela şu maçlara bakayım. Gerçi bugün oranlar biraz düştü ama normalde en yüksek oran 12-13 civarında bir şeydi. Yine de %7 çok güzel bir oran. %7, %6. Yani bu oranlar oynanabilir. Bakalım oranlara. Oranlar gayet güzel. Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar.